Ölümsüz mü olacağız abi?
Tabii ki.
O gün abi diyor ne kadar lazım? altı milyon diyor, <laughs> diyor akademide.
Akademide mage açacak. Herkes N P S C'lerini var flashlarını basar atarık altı milyon çıkar ya rahat. Ben en az dört yüz beş yüz N P kasarım diye düşünüyorum. Sizi bilmiyorum.
Musa'da yirmi sekize.
Akademi hangi tarihe geliyor? yirmi sekizinde bir şey var mı lan?
Musa'da komutçumuz hazır ya. İki tane komutçumuz var Mega'da.
Kim?
<laughs> Kim?
Olcay'la Deli.
<laughs>
Ulan kendi dediği lafa kendi inanma adamına koyup.
Patron yedi arkada.
Patronun götü kaşındı.
Gideyim Emre yerine ben ya akademiyi görmek istemiyorum ama ya.
<laughs> O da ay sonu belli oluyormuş.
Ne belli oluyor mu?
Ay sonu çıkma ihtimali varmış.
Allah.
Kardeşlere yazdı diğer grupta.
Çıksın yavşak.
Çıksın komut bize. Komut yok.
Zaten böyle devam edersek adam bir de bizim yüzümüzden içeri girecek.
E oğlum Olcay'a kötü mü diyorsunuz şimdi siz?
Yo.
Yok.
Klana kötü diyor zamana göre. Abi bak aslında Knight aleminin en iyi komutçusu gelsin. Tamam mı? Maksimum üçüncü P K'ya çıkmaz. Bak üçüncü P K'ya çıkmaz o adam.
Gider psikolojik tedavi alır.
İşte onun için bugünkü P K'ya komutu veren şey e, o gün.
Ben işteyim ki ben vermem zaten de. İşteyim.
Al işte. Oğlum seni komutçu diye almadık mı geri?
Ne?
Ya.
Nasıl yok?
Ya.
Nasıl yok? Hadi bunlar bilmiyor. Ben senden konuşmadım mı lan?
Konuştun.
Tamam ben sana komut ver demedim mi?
Ben öyle zaman kazanmak için he dedim. Dedim.
Sen, ben
<laughs>
Kazanabildin mi?
Yo.
<laughs>
Hatta bize geldi o gün abi.
Klana oğlum klan server açısından beri klan elli tane komutçu geldi amına koyayım.
Ne oldu elle komutçu lan?
Hepsi patates amına koyayım.
Dün Olcay beş dakika komutlu adam sinir stresi klavye laptopu kıracaktı.
Ama ne oluyorsa dönüp dolaşıp yine aynı insanlar kalıyor amına koyayım.
Erkan abi başta sen adamı sinir ettin ama bak.
Kime?
Olcay'ı.
Niye?
Ya adam diyor ki başımda toplan diyor. Sen sanki demiş yani ad- sana diyor ki Erkan abi ben benim yanıma gelme demiş gibi tersine gidiyor.
Ama bir dakika şimdi bir şey diyebilir miyim? Dün benim o kadar uykum vardı ki gözüm kapalı oynuyordum ya.
Gidip uyusaydın.
Seni boş ver, Ferhat da aynı yani. Ferhat da
Ya bir siktir git ben hep <laughs> ya
lan takip etmesem de inandırsan.
bir, bir, bir saniye oğlum. Bir kere ben Olcay sinirlendiği zaman partide yoktum. Ben sonradan katıldım partiye. Son e, bilmem ne.
Ben sana zaten Olcay'ı sinirlendirdin şöyle yaptın demiyorum ki. Takip etmiyorum parti başkanını. Hani
Ya bir siktir git. Aç yayını izle lan.
gerek yok, dün takip ettim zaten herkesi tek tek.
Ben de dün yayını bir açtım. Olcay bağırıyordu. Başıma toplanın diye. Sonra kapattım ama.
Sen benim yayını seyrediyordun değil mi lan dün?
Bilmiyorum, birinin yayını açtım ama.
Benim dün.
Az bir şey açtım dedim bakayım çıldırmış amına koyayım. Şeydeydiniz tam Karus WoW girişindeydiniz amına koyayım.
He.
He.
Orada çıldırıyordu.
Erkan abi nereye gidiyor abi diye.
Oğlum ben dün çok uykum vardı ya.
Yani uykun olmasa mükemmelsin yani abi.
Çocuk. Sana artık kelime söylemek istemiyorum ya. Sen başka bir cumhuriyetsin ya.
Ve Fero.
Hı.
Valkyrie'ni taksana amına koyayım.
Adam öyle seviyor belki.
Niye?
Ya yemin ediyorum. Bak gidip Süleyman bak
Ya ezik eziklini.
Ha.
Süleyman'la yine konuşacaksın diyeceksin ki şu o güne G M'lik bir yetkisi versenize ya. Yemin ediyorum bak anasını sikeyim herkesi bamlar burada.
<laughs>
Harbi diyorum yapar.
<laughs> Yok o günün ilk yapacağı klana human basmak olur. <laughs>
Kaç kaldı? Yok öyle bu. Tamam tamam bunlar
Adam altmış iki basıyor ha. Farkında mısın?
e, rahat ol.
Ben de kör verdim.
Rahat ol. Giremezler, girseler sürler.
Emin misin Fero?
İçimizde. Ha.
Şimdi Nugu Nug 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 nerede Nug Nug? Amına koyayım. Şuraya yat. Amcık sen. Nug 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 Nug.
Ömer kaç Ömer daha ne T P yapıyorsun?
Buradaki trollde kim var?
Gelin bizden bu diyecek mi?
Oo.
Adam
Ha buradan K S'ni atacaksın ya.
buradan nereye atıyorsun T V'ye ya? Adam prestini tutacaksın, üçlü beşliği girip yatırırsan alırsın yoksa.
O asasların içine girip de yatıramam.
Var mı? Bizim de prestimiz yok herhalde.
Aynen.
Aa şu pir, lan parti başkanı iki K canı kaldı. Aldı helini.
At da oyun ya, uğraşma ya.
Ne abi uğraşma var mı? Bizim orada hiç yapamam.
Öne gel. Kesiyor bizimki. Neyse. Son mu atak?
Çek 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 çek. Ne ton atıyorsun bana? Erkan abi bak.
Öldüm Ömer.
Çektim abi. Bizim oraya gidiyorum ya.
Patronu da çek.
Ya yok şuna bak. Gel buradan vur.
Onu sikim tek yedi. Ömer ne yapıyorsun?
Adam bana da almıyor.
Minör tutar mısınız bana rica etsem?
Ona elli kişi dalsak. Dayı müdürüm sen de dayı dayı dayı. Yuloz öldü ama.
Tamam.
Terse kaçmasaydım.
Baksana biz burada kapışıyoruz. Erkan abi orada A F K amına. Gördünüz mü?
Yok lan cips yedim lan.
Alt taptaydı amına koyayım.
O kadar cip mi?
Hoca yemin ediyorum var ya, sana minör tutacağım diye arkanda gezdim. Niye terse kaçıyorum?
Ömer öldü.
Ömer bizim oraya bir baksın bakalım.
Ben bir elimi yıkıp geliyorum.
Aa burayı sikiyorlar. Oley. Magi'ye kes.
Bak.
Bu da Magi'ymiş.
Xot'ta üç parti kase var. Doğru.
Paramum nasıl? Paramum?
Beklet'e gidiyorum. T V'miz var zaten.
Paramum.
T V boş.
Oğlum bura boşaldı. T V boş mu? Çek amına koyayım.
Gel ortaya gel gel.
Hadi çeksene Ömer.
Hı.
Lan deli.
Ah. Uyanık ol ha. Uyanık. İçinde asas var. seksen göm. Siz onu oyalayın, ben pres
Ömer çek onu.
pres.
Preste tut abi.
Ömer çek Ömer.
Pres düştü beşli. Ömer çek, herkes preste tutsun abi. Başka hiç kimseye dalmayın.
Bunun parti öldü amına koyayım.
Bir dakika.
Ömer de mi öldü?
Yo, ben kaçtım.
Bilmiyoruz ki Ömer'i.
Bir T V.
İki.
Aha gel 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 gel.
üç.
Öne topluyor göt veren de.
Oraya niye gidiyorsun oğlum?
O gün patlasana lan şuna.
Kime?
Bitti mi? Ben gidiyorum.
Bak birlediğimize.
iki.
Ice yedi. Amcık de. E, benim kürümü alsana, üstümde şey yok.
Hadi Price değil mi abi? Aa.
Elinden başka kimse yoktu. Ben de kaçıyorum.
Bana bir tane vuracak ha. <laughs> Vurdu.
İşte.
Abi sıkıştırsanız ha sağlı sollu.
O nasıl çık?
Kül yok ki amına koyayım.
Aldım sana Olcay. Şey o gün. Olcay seni de aldım.
Deliği de al.
Deliye de alıyorum. Tekrardan o gün aldım sana.
Öldüm.
Olcay sana da aldım. Patron aldım.
Toplu trole top Ömer.
Tor bitmedi ben.
Bitti bitti troll varıyor.
Ha.
Para mı kaldım?
Geç paramı top. Yazıklar olsun abi.
Şuna bari bir tane piri bir tane asas istemiyor bir parti okçu.
Bence yine akar.
Magestaf olsa yedi kişi o adam elini havaya kaldırmadan yere yatıyordu.
Gelin çarları bozun hiç sizin.
Ben akademide bir mage dizeceğim.
Şu üstünüzdeki itemlerden bile mage çok rahat dizilir ha.
Mage'e şu anda en az altı bir Flame Ring lazım dual. Deneyek.
Yer.
Ben telefondayım ya.
Ömer de içinde, sen ölmüşsen. Dikkat et, adamlar geliyor. Şu an geliyor, adamlar üstümüze geliyor.
Bitti onların büyük ihtimal.
Üst, nasıl nereden geliyor ha? O gün, o gün telefondamış.
Gelin öbür tarafa çift slot. Hı?
Nereye?
Niye? Ha. Neyse deli var. Senin işin var mı deli?
Hallederiz. Vallahi şu an yok.
Tamam.
Yani.
Telefon çalıp misafir gelmedik sürece sıkı yok.
Erkan abi var. Olmadı.
Eh.
Human, Human ne zaman basacağız ona göre çarları da ayarlayak da Human'ı da bas.
Patron var doğru, patron var. O da olur. Ha olacak harbi onu yapak da git.
Krana bak istersen.
Öyle yapacağız zaten Ömerciğim.
Ha şey lazım abi bize. K C kimde var? Basak demesi kolay. Ömer K C kaç para şu anda?
Var en son yirmi mi neydi kas.
Oha.
Bir G B de ona gider o zaman.
altı K cash diyor.
Gider mi lan o kadar?
altı yüz yirmi.
yüz yirmi.
Ne kadar ki o değiştirme?
altı bin altı yüz K C.
Oha.
Hatta indim pazara bakıyorum senin için yürüye.
Git baksana bir ya. Ha, bir de pazarda var mı bu?
Yok pazarda satmazlar.
Ya altı yüz bir şey değil de altı bin lazım yani. Oğlum yine döndük dolaştık yine bize kaldı bu. Bu kadar klanın içinde bu kadar kişi var.
on altı üç yüz.
Aha birisine H V K coin gitti amına koyayım, gördüm.
Aa, fakire geldi.
Katlar hadi.
Oğlum bu nereden geldi lan bana? V artı üç.
Ne?
Allah Allah.
Ne altı üç?
V V.
Staff.
Ha boy.
Allah Allah.
on altı M abi.
En ucuzu.
Ha, on altı üç yüz.
on altı. altı tanesi ne yapar?
on altı, on beş sek.
Şunu al adamı, adam al. Adam al adamı.
on beş çarpı altı altmış doksan.
doksan mı?
Hmm. Atın bakayım abi.
Hadi bakalım beyler. Kuru fasulyenin faydaları. O gün.
Ha bir G B verdiydi zaten.
O günüm. Sen şimdi doksan M toplayacağız ya. seksen M'i sen at. Kalanı arkadaşlarından öderiz.
<laughs> Kişi başı bir an.
Oğlum adam o kadar şey düşünmüş. yedi buçuk G B. Yani doksan M ona koymaz.
Hmm. Bence de.
Değil mi Olcay?
Hoca abi gitti mi?
O günü çekersin. Kaldırmış çağrı. Bir tur geriden gelecek gün abi.
Hoca abi gitmiş. Hoca abi. Ses ver ses.
Miki kapatmış o kız.
Telefonda ya. Şimdi şirkette müdürüne içtima veriyor. Sayın müdürüm, sayın müdürüm böyle, sayın müdürüm.
Olcay'ım. Telefondaymış Olcay da. Olcay'ım. Şimdi e, pazara baktık. doksan M yapıyor K C. Tamam mı?
Oğlum klandan biri gidiyor orada.
He.
Tank Lord kimmiş amına?
Ya onu ben de bilmiyorum. Şimdi o, şey o gün de gelmesi yok. O gün.
Ha?
Şimdi e, altı K K C doksan M patlıyor bize.
Abi bende şu an on iki M var o da üst.
Bir dakika oğlum, bir dakika lafımı bitireyim ya.
Bir dakika.
Ha tamam, para isteyeceğim sandım ben.
Allah Allah. Şimdi sen de item çık yani yedi buçuk G B ya, biz fazla bir şey istemiyoruz senden.
İsteyeceğiz.
O, bak o gün yanlış an bir dakika.
Şu an param cidden yok ama.
Tamam ama bak sen bizi yanlış anlama. Sen doksan M ya.
Ha.
seksen M'i sen at, kalan on M'yi biz <laughs> arkadaşlarla paylaşırız.
Abi ne
He?
diyor? Kuruttu beni ya.
Oğlum seksen atacaksın. Kötü bir şey mi? on M'i biz atarız.
Bak inanmıyor ya arkadaş, yirmi, on iki M'im var. Bak benim üstümde iki M'de coin. Aa dört M geldi şimdi amına koyayım.
Ha, o zaman şöyle yapalım.
Ha.
Deli. O kadar çarım var. yirmi M'ye ateşlesene klan bankaya.
Hacı.
He.
Geçen topladınız. beş on dediniz. Ben yirmi attım. Farkında mıydın?
Tamam deli. beş em at.
O, o gün o günden sonra da otominikler bitti. O kadar çar şu an boş çalışmıyor yani. Otominik çekmedim ya.
Oo bir dakika tamam ya. Şimdi bizim bir klan liderimiz var. Şu var bu var. Olcay.
<laughs> Gel saldı.
Olcay.
Attı bir.
Kaç at? otuz, oğlum elli diyecek otuz at. Neyse. Ona da şükür.
Hadi Erkan abi elli M at şuraya Erkan abi.
Patron.
Erkan abi klanın büyüğü
Ya.
Buyur abi.
olarak şuraya elli M at amına koyayım ya.
Ya şimdi otuz attı. Sen de bir elli at tam olsun bari bu iş.
Hala şey diyor.
Oğlum şaka bir yana gerçekten. Bak inan bana Olcay ben bunları attım bana çıkanları.
Şaka bir yana diyor, atmıyor amına koyayım.
Oğlum benim üstüme çıkan manyak klan değil ki. Valla benim Olcay'a da borcum olduğu için altı M atabiliyorum abi.
Vallahi abi ben Olcay'a borcumu ödedim ki bir rahatladım.
Benim Olcay'a şimdi borcum var ya.
Bitmedi mi Ömer?
Bitmiş.
Kaç var?
Partiyi bana devret.
Oğlum sıfırdan sıfırdan benimki sıfırlandı.
Oğlum klanı at bari klanı.
Klanı atsaydın hoca abi.
Tamam klan devret ondan sonra git.
Niye? Human, human basıyorsun.
He.
Oley.
Olay diyorsunuz da para yine yetersiz ha.
Param yok abi, vallahi param yok.
Kaç M oldu?
O zaman paramız olunca basak abi ya da akademiden sonra basak.
Bir dakika.
O paraya Royal basarız.
E abi şimdi oklu gelecek bak bak.
Rüya basmak istemiyor ki artık.
Abi ben bilmiyorum. Human olmak istiyorsanız basın. Beni ilgilendirmiyor.
Aa, bu
Bak abi.
Tamam ya kısaca altmış beş M paramız var oğlum. Yetmiyor mu Ömer? altmış beş.
doksan lazım diyorum.
Oo altmış beş çıkar.
Al.
Ömer at, at bir şeyler Ömer sen de ya.
Dur atayım.
Oğlum bu üstünüze çıkanlar değil oğlum.
Dur bakayım.
Ayrıca para atın ya.
<laughs> Para para değil mi abi?
Bak ben üç çıkanları bile atamıyorum. O derece param yok.
Ben attım oğlum. Ben de bak on M kaldı. Başka da beş kuruş param yok.
Akşam P K'yı neyle atacağım abi? S C alacağız amına.
S C zaten dokuz ama.
Abi şimdi human basmak zorunda değilim. Acele etmeyin tamam.
He.
Bir daha nasıl bulacağım bu kadar kişiyi bir arada?
Evet o da var.
Bir de şey Ferhat abi nerede bugün?
Yarından sonra yarından sonra şey sıfırlanıyor. Farm muhabbeti sıkıntı olacak.
Aman hesap.
Adamlar farma bırakacak. Ben hangi birini o zaman toplayacağız?
Abi farma bırakacak diyorsun da yani.
Bulunur.
Farma bırakanı bozamayız şimdi. Mustafa adam düşünsene sen çarı bırakmışsın gitmişsin misal veriyorum. Ben human basmışım.
Evet.
E sen küfür etmez misin amına koyayım?
Etmez ya Mustafa o kadar göt.
Yok o kadar götüm de şey e, etme ederim ben bilmiyorum.
User joined your channel.
<laughs>
Ya oğlum kim olsa laf eder şimdi.
Ha, Göztepe de geldi.
Şakasına dedim abi.
Aa, o, hemen hemen Göztepe'ye çökün.
Lan Kıvanç götü. Klana